Yani Avrupalı Ukraynalıların kendi ülkesine gelmesine hiçbir sorun görmüyor.
Yani, tamam.
Diyor ki kültürümüz bir, aynı dine mensubuz. Gelmişler hay hay buyursunlar.
Biz de mesela Azerbaycanlıların gelmesinden rahatsızlık duymuyoruz yani. Gibi.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Ya da Kıbrıslıların, Kuzey Kıbrıs.
Ya bu katkı sunuyor. Bunda bir şey yok ya. Bu ne olacak yani?
E, ama Mehmet Bey...
Ama senin intizam bozuluyor. Yani Metiner'in intizam bozuluyor. Lütfen. Kesmeyelim.
Ha tamam.
Çok faşist bir dil, müdahaleci bir dil.
Buyurun efendim. Aynen öyle.
Yok yok, burada demokrasi.
Bu, bu ulusalcı solcuların, ulusalcı solcular nasıl faşizme kaydılar ya?
Faşistim ya. Ben faşist... Ha, ha, tam da bu. Ulusalcılar faşisttir lafını size Soros öğretti. Size bunu Soros öğretti. Hadi bakalım. Kalk altından bunun.
Allah. Niye kalkayım yani?
Her kamuculuğu savunan faşist size göre.
Niye kalkalım?
Her tarlasını savunan çiftçi faşist size göre. Her ulus
Allah.
Bak bak bak.
devleti savunan faşist size göre.
Aytunç Erkin Soros'a kadar, Soros'a kadar tamamdı da tarla marla dedim mi işi bozdun şimdi.
Ben faşistim. Ben faşistim. Sen küreselcisin. Tamam mı?
Ben küreselciliğe karşıyım.
Ha, sen küreselcisin.
Ben milliyim, yerliyim.
Sorosçusun. Siz aslında Sorosçusunuz. Gizli Sorosçusunuz. Tamam mı?
Ya geç senin bu düzeyine inmem.
Ya Allah aşkına bırakın ya.
Sen o düzeyinle baş başa bırak.
Ulus devleti her savunana karşı, her kamuculuğu savunan faşist bunlara göre.
Ulus devlet.
Onun için dedim ben.
Gene torba poşet yaptın vuruyorsun.
Bak onu dedim biliyor musun?
Gene torba poşet yaptın ama.
Kamuculuk dedi bak. Faşizm ekonomik bir terimdir. Faş, kapitalizmin aslında dayattığı bir terimdir dedim.
Bak demin
Tabii ki kültürel şeyden kopardılar. Her tarafı bu yere. Macron demokrat mıdır mesela? Faşistin en önde gidenidir Macron. Ama onlar Le Pen'e faşist derler.
Sayın Metiner Ukrayna diyordu bak işte manipüle böyle yapılıyor.
Peki.
Te Macron'a kadar geliyor iş.
Ne yapılıyor?
Manipülasyon böyle yapılıyor.
şimdi şimdi
Yok canım. Biden da faşisttir.
Bak Macron,
Diyebiliyor musunuz?
Tamam dur.
Biden hepsine gel.
Aytuç bir dakika.
Pardon, çok özür dilerim.
Metiner buyur.
estağfurullah, estağfurullah.
Metiner buyur.
Şimdi Ukraynalılar aynı dinden olmasak bile bizim ülkemize milyonlarca gelmiş olsalar, İngilizler gelmiş olsalar, tabelalarımız İngiliz olsa, İngilizce olsa, ve sokakta duruşurken de İngilizler konuşsa, Rusça konuşsalar, hiçbirimiz dönüp bakmayız ya bunlar bu ülkemizde niye Türkçe konuşmuyorlar, niye İngilizce konuşuyorlar demeyiz. Çünkü o çağdaşlığın, Avrupalılaşmanın bir gereği.
Evet, çünkü rahatsız etmiyorlar, etmezler yani.
Ama ama tabii işte bu mankurt zihniyet budur.
Kadınımıza, kızımıza o şey göze bakmazlar yani.
Onu deme bak. Kadınımıza kızımıza Suriyeliler bakıyor dersen ırkçısın demektir.
Bıçak taşımazlar yani. Şey, sopa taşımazlar.
Kadınımıza kızımıza bakıyorlar der.